Ha bunu da alacağım. Bir daha gelene kadar bu çürür bile.
Hı hı hı. Hasediyorsun. Tepelerine de bak.
Bu dursun.
Dursun. Gel bir karşım sonra zaten.
Ha bunda azı yok ki.
Öyle on Hı.
Üç tane var. Iğdır kuşlar can verir doğaya. Ormanlar yurdumda. Bunları hep gelip koparacağız. Heh, şuraya doğru da gideyim azıcık da.
Gel ha bu tarafta topla istersen.
Yaprakların teveklerini bozmayalım.
Hı hı.
Olsunlar.
Evet, kurumasın. Hı hı.
Ver bana. Çürük ama olsun.
Olsun olsun. Sağlam yer. Ha buralar hep güzeldiler.
Ha, Habloğlu dedi eskiden neye gidiyor?
Ha kır bakalım T V var mı? Alır bu ne ama? E niye benziyor? Yok, güzel, tamam.
Yok. Yemek kavurmalı.
Topla. Ha, hepsini topla.
Şuradan aşağısı ta, şeydi zaten. Buradan yukarısı beyaz fasulyeydi.
Hı hı hı. Evet. Hiç kimsenin bu sene olmamış. Hiç herkes öyle diyor. Olmadı, olmadı.
Hı. Evet.
Hmm, maşallah.
Evet. Evet, bunlar güzel.
Hı hı.
Şunlar da var.
La la la. Ha buraya baksın.
Hı.
Tohum ha en nicelik çok güzel tohum.
Nerede? Girdi limana gemi. <clears throat> Girdi limana gemi. <clears throat> Geldi yari almaya, girdi limana gemi. Girdi limana gemi, limana girdi gemi. Ha bu ander sevdalık yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni.
Ha bu şeyin uçlar.
Dağlara, tepelere yazın duman olur mu? Yazın duman olur mu? Yazın duman olur mu? Yar seni sevdim diye bu kadar naz olur mu? Bu kadar naz olur mu? Bu kadar naz olur mu? Oh, çok güzel kopayam abla. Acık buraya baksana.
Tabii tam zaman koparacaksın.
Çok güzel kopay. Aha.
Geldin temiz olacak. Hap doğum vermeden kopsa bir hafta alırız Allah nasip eder. Hava güzel. Yani yağmasa da hani onlar yarın gelirse ben de alırım onları.
Odun için mi?
Öyle.
Ha, evet. Odun güzel güzel. Ha, burada da güzel var abla. Az daha uzak dur. Kendime, elime. Oh.
Usta da onu ustam çalıştırıyor, kendilerim yapıyor evlerini.
Adem de orada ama.
Ha o yerde bir tane şey var, fasulye kuru, ha, iki tane.
Usta da vardır. Evet. Ha, boncuklara bak. Bunların lezzeti çok güzel oluyor. Yazdan güzel oluyor bunların lezzeti.
Evet.
Bana öyle geliyor. Bu zamanın son fasulyesinin lezzetini şu tarafa geçeyim de şöyle göre. Oy. Sevgili arkadaşlarım bakın. Çok güzeller. Hep böyle olsaydı. Eskiden bu, burası böyle dolup taşıyordu. Geçen yıllar. Hele ilk yıl yaptığımız yıl. Bu dördüncü yılımızın buraya yapmamız.
İş mi bilmiyorum.
Ya dört ya beş. Ha.
Aha, aha bunlar.
Aha burada da var, alacağım.
Sağ kolum kirisi.
Hmm.
Yerler ıslak oturuyorsun.
Ayağımın üstüne oturuyor.
Hı. Rahmet olsun Allah'ım yerden kar. <coughs> Emine Abdi bilir.
Çiçek yok onlardan tesatki. Peşi olur olmuyor. Peşi yok. Kazıklarımız da biz sağlam dikemeyiz.
Geçmeye yere ki gideceğiz. Sert oluyor burası. Ergen de fasulye diktik mi böyle.
Taş, taş. Taş var orada çoktu onda. Çok taş var. E çıkar kırma paraya da çekme çok onu kardeşim. Kopartma kopart.
Nereye çıkıyorsun şimdi?
Senin diktiğin tam elin ha. Senin diktiğin patatesleri dün çıkarttım gördün.
Yok. Nerede? Burada mı?
Ha yok burayı çıkartıydın bize.
Aa, yok, şey mi? Bahçeli mi?
He he.
He.
Dursun ya gene o olmadılar aslında. Veya o burada olmadı.
He, Sepettekiler onlar mıydı?
He he. Geleyim ben oralara.
Yok oradan dur, orada dur. Abla güzel çeksen videolarımı ya. Bir tane video çektim bana tırt yaparken güzel çekmediğin ancak gene çok güzel izlendi. Göremiyor beni şey, şey arkadaşlarım ki bir yeri çekiyorsun bir bacağımı.
<laughs> Bir kök. Bir kök yüzünü. Onun tepesinde çiçekler var. Bakarsın olurlar. Belli mi olur? Aha. Gel buraya.
E dursun koparmayacağız ki zaten.
He bir şey dursun.
Almayacağız ki. Bir gemi abuan der sevdalık yedi bitirdi beni. Yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni. Dağlara tepelere yazın duman olur mu? Yazın duman olur mu? Yazın duman olur mu? Yar seni sevdim diye bu kadar naz olur mu? Bu kadar naz olur mu? Bu kadar naz olur mu?